Son at olarak 3 numaralı Long Runner'da yerini aldı. Atların tamamı box içinde hazır. Büyük koşu başlamak üzere. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Akdeniz derbisi başladı. 8 numaralı Trilya rakiplerinden 4 boy sonra çıktı kulvarından. Koşunun liderliğini alan safkan değerli yarışseverler 9 numaralı Unknow Love oldu. İkincilikte 6 numaralı Kuru Soğan vardı. Hemen dışına 7 numaralı Powerman geldi. 2,5 boy kadar geride 1 numaralı El Nino var. Ondan 3 boy kadar geride iç kulvarda 2 numaralı Headman. Dışında 3 numaralı Long Runner 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Palavan 3 boy geride 5 numaralı Deli Tahir ondan 2,5 boy kadar geride. Grubun son sırasında 8 numaralı Trilya var. 1400 metre start yerine doğru gidiliyor. 9 numaralı Unknow Love koşuya liderlik yapmayı sürdürüyor. İkincilikte 7 numaralı Powerman yarım boy kadar içinde 6 numaralı Kuru Soğan yer alıyor. 1,5 boy geride dışarıda dördüncülükte 3 numaralı Long Runner var. Ondan yarım boy kadar geride 4 numaralı Palavan. Bariyer dibinde 1 numaralı El Nino 2,5-3 boy kadar geride 2 numaralı Headman 3 boy geride 5 numaralı Deli Tahir ondan 1,5 boy geride 8 numaralı Trilya sırasıyla Safkanlar Akdeniz derbisinde son bine doğru yaklaşıyor. 9 numaralı Unknow Love koşuya liderlik yapmayı sürdürüyor yine. Fark 1 boy kadar. 7 numaralı Powerman ikincilikte 1 boy kadar geride 6 numaralı Kuru Soğan var. Ondan 1 boy kadar geride dışarıda 3 numaralı Long Runner dışında 4 numaralı Palavan 1 boy geride 1 numaralı El Nino 2,5 boy geride 2 numaralı Headman ondan 2 boy kadar geride 8 numaralı Trilya 3 boy geride son sırada 5 numaralı Deli Tahir sırasıyla Safkanlar Akdeniz derbisinde düzlüğe çıkmak üzere. 9 numaralı Unknow Love düzlüğe 2 boy farklı önde geldi. Bariyer dibinde 6 numaralı Kuru Soğan var. Dışarıda Powerman. En dıştan da 3 numaralı Long Runner yükseldi şimdi. Long Runner liderliği alma çabasında içeride 9 numaralı Unknow Love var dışarıdan gelen. 3 numaralı Long Runner rakibine hakim oldu iç kulvardan Kuru Soğan da gelmeye çalışıyor son 200'e. 3 numaralı Long Runner'ın liderliğiyle giriliyor. Farkı 1,5 boy yapıyor içeride Unknow Love var. 3 numaralı Long Runner arka arkaya ikinci kez Akdeniz derbisini kazanıyor. 9 numaralı Unknow Love ikinci oldu. 6 numaralı Kuru Soğan yarışı üçüncü tamamladı. 8 numaralı Trilya dördüncü. 1 numaralı El Nino da Akdeniz derbisini 5. tamamladı. Arka arkaya ikinci kez Akdeniz derbisini Gökhan Kocakaya ile start alan 3 numaralı Long Runner kazandı.